Merhaba arkadaşlar, ben Onur Tural. Bugün sizlere C S'de aç tıklayıp açılmama sorunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. C S'ye tıklıyoruz. İlk önce yönetici olarak çalıştır dedim. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Arkadaşlar, başlat menüsünden bilgisayarın özellikler, gelişmiş sistem ayarları, gelişmişten ayarlar, veri yürütme engellemesi, ekle diyoruz. Masaüstümüzdeki ya da başka bir yerdeki C S'mizi tıklıyoruz. Alfa Frontend uygula, tamam tamam. Sonra arkadaşlar özellikle uyumluluk. Size böyle olur. Böyle yapın. Service Pack iki uygula, tamam. Evet. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk videomuz bu kadar. Öbür videomuzda görüşmek üzere.